Esra Hanım merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Ee, bu videoda hizmet tespit davalarından bahsedelim istedim. Biraz açar mısınız hizmet tespiti?
Tabii ki. Bir işçi fiilen bir iş yerinde çalışıyor. Fakat sonradan öğrendiği kadarıyla sigorta primleri hiç yatırılmamış veya eksik yatırılmış ise e, bu hususların düzeltilmesi, eksikliğin giderilmesi amacıyla açılan dava türümüz bu.
Yani o şöyle çok sık karşılaşıyoruz. Yani çalışan beş yıldır bir yerde çalışıyor mesela ama e, bir bakıyor ki ikinci yılda bir giriş çıkış yapılmış. Arada da üç dört ay primi ödenmemiş.
Hı hı.
Yani e, genelde bunları görüyoruz. Bir de tabii işe girmiş hiç primi yatmamışlar var.
Hı hı.
Yani bunlar peki farklı mı değerlendiriliyor yoksa aynı şey içerisinde mi? Dava içerisinde mi?
Aynı dava içerisine değerlendiriliyor. Az önce de söylediğim gibi sigorta primleri hiç yatırılmamış veya gerçeğe aykırı şekilde, eksik bir şekilde yatırılmış ise açılabiliyor bu dava.
E peki çalışan e, maaşını diyelim ki e, şey e, elden alıyor, banka kanalıyla almıyor. E, bu durumda nasıl ispatlayabilir orada çalıştığını o süre içerisinde?
Ee, yazılı ve sözlü ispat kullanılabiliyor. Ama en çok başvurulan ve en kolay çözüm tanıkla ispattır. Yani iş mahkemelerinde en kuvvetli delil tanık, tanıkla ispat etme üzerine kurulmuştur.
E, onun dışında herhalde işle ilgili bir işte mailleşme, mesajlaşma vesaire. Çünkü genelde aynı iş yerinde birisinin tanık olması için işverenle karşı karşıya geleceği için çok tanık olmak istemeyebilir insanlar.
Tabii ki. Şimdi burada yalnız şu çok önemli. Tanıkların aynı iş yerinden olması gerekmiyor.
Hmm.
Civar iş yerinden de o kişinin çalıştığına dair tanık dinlenebiliyor.
Ha, o iyiymiş o zaman, o olabilir.
Evet.
Ee, onun dışında burada bir süre kısıtı sınırlaması var mı? Ne zaman başvurması gerekir vesaire?
Tabii. E, hizmetin gerçekleştirildiği yıl sonu itibariyle beş yıl içerisinde davanın açılması gerekiyor. Diğer bir hususta bundan önceki videomuzda işe iade davalarında arabuluculuğun dava şartı olduğunda bahset, olduğundan bahsettik. Hizmet tespit davalarında arabuluculuk şartı yok. E, işçi e, bu tespiti sağlanmasına yönelik davayı açmak için direkt mahkemeye gidip bir dilekçeyle davasını açabiliyor.
Yani E-Devlet'ten insanların kontrol etmesi lazım o zaman. Çünkü beş yılı geçerse o zaman şey dava açamıyor.
Kesinlikle. Açamıyor, evet.
O, o yüzden en azından beş yılda bir bakılması gerekir.
Sürekli kontrol edilmesi gerekiyor. Hatta beş yılda bir değil, belirli aralıklarda kontrol edilmesi gerekiyor ki primler eksik yatırılmış mı, yatırılmamış mı bunun ayrımına varabilsin.
Ha, orada tabii süreler de önemli değil mi? Şimdi otuz gün değil de yirmi gün de yatırabilir işveren.
Tabii ki.
Anladım. Peki, teşekkür ederim detaylı bilgi için.
Rica ederim.